Evet, haberin içeriğine bakıyorduk. Çünkü gündemde yer alan önemli bir olay, daha doğrusu gördüğü ilgi açısından da böyle diyebiliriz. Önemi biraz da buradan ileri geliyor. İstanbul'un simgelerinden biri olan Kız Kulesi'nde restorasyon onarım çalışmaları var. Bunun için etrafı elbette çevrilmiş. Bir söylenti kıyamet kopardı. Kız Kulesi yıkıldı dendi. Ardından Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü açıklamayı yaptı.
İstanbul'un simgelerinden biriydi. Restorasyon sırasında yıkıldığı iddia edildi. Sosyal medyada yayınlanan bir videoda restorasyon nedeniyle Kız Kulesi'nin etrafına geçirilen panelin arkasından geçen vapurun silüetinin görünmesi üzerine birçok hesaptan Kız Kulesi'ne ne oldu yoksa Kız Kulesi yıkıldı mı şeklinde sorular paylaşıldı. Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nden açıklama geldi. Açıklamada restorasyon çalışmalarının sürdüğü, 2023 yılında tarihi değerine uygun şekilde bir anıt eser ve müze olarak hizmet vereceği vurgulandı. Kız Kulesi'nin restorasyonuyla ilgili detaylı bilgiler ve raporlar Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından kurulmuş olan www.kızkulesi.com.tr sitesi üzerinden kamuoyuyla paylaşılıyor. Paylaşılan bilgi ve fotoğraflarda kulenin direklerinin aşındığı açıkça görülüyor. Son olarak 16 Ağustos'ta verilen bilgide ise şu ifadelere yer verildi. Sökümüne başlanacağı belirtilen bayrak direğindeki çalışmalar tamamlanmış olup, yapının külah bölümündeki diğer betonarme elemanların sökümlerine devam edilecektir. Ayrıca restorasyon sürecinde elde edilen veriler ışığında güncellenen restitüsyon çalışmasının ve yapının sökülen kısımlarının özgün malzemelerle yeniden inşa edilmesini sağlayacak restorasyon projesinin İstanbul Altınoğlu Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu tarafından 10 Ağustos 2022 tarihi itibarıyla onaylanmış olduğu kamuoyuna saygıyla duyurulur. Kültür ve Turizm Bakanlığı Kız Kulesi'nin bitmiş halinin görsellerini de yayınladı. Kız Kulesi'nin Ekim ayında yeniden ziyarete açılacağı da açıklandı.
Gürsel Tekin, CHP milletvekili, HDP'ye verilebilir diyor. Bakanlık konusunu kastederek elbette verilebilir diyor. Böylesine bir söz içerisinde geçiyor ama dediğimiz gibi bu bugünün en önemli gündem maddelerinden biri oldu. TV100'de sarf ettiği bu sözler. Peki CHP Genel Başkanı Altılı Masa'da En önemli kişilerden biri olan CHP Genel Başkanı bu konuda ne söyledi? Bu sabah televizyonda soruları yanıtladı Kılıçdaroğlu ve kısaca vereyim bilgiyi, yok öyle bir şey, aldığımız bilgi bu yönde, yok öyle bir şey dedi. Yani seçimleri Millet İttifakı'nın kazanması halinde HDP'ye bakanlık verilebilir sözleriyle alakalı olarak yok öyle bir şey dedi Kılıçdaroğlu. O arada biraz önce izledik. Gürsel Tekin'in üzerinde durduğu bir konulardan biri de Genel Başkanı'nın Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusuydu. Bu konudan emin görünüyor Gürsel Tekin ama bu da soruldu Kemal Kılıçdaroğlu'na. Kendi adaylığıyla ilgili olarak söylediği altılı masa uzlaşırsa hazırım.
Uzlaşma kültürü dediniz, uzlaşmaya dikkat çektiniz.
Evet.
Altılı masa benim ismim üzerinde uzlaşırsa ben hazırım.
Uzlaşılırsa elbette ki yani eğer bir isim üzerinde elbette yani niye hazır olmayalım?
Ben hazırım diyorsunuz.
Yani devletin nasıl yönetilmesi gerektiği belli. Altı lider de zaten devletin nasıl yönetilmesi gerektiği konusunda görüş birliğine varmış durumda. Dolayısıyla biz oturacağız, konuşacağız, tartışacağız kendi uygar insanlar gibi.